Bu Plovdiv'de bir yaya geçidi var. Yaya derken köprüsü var daha doğrusu. Köprüden böyle karşıya geçiyorsunuz. Köprü geçişinde yıllar evvel geçtiğimde buralar biraz sakindi. Şimdi bayağı bir şey haline dönüşmüş, bir şehirleşme var diyebilirim. Tabii ki şu otel motel daha evvel de vardı ama ee, daha ötesi bu kadar apartman olduğunu sanmıyorum. Aşağıda bir lokanta var belli. Şehrin merkezi bak, cami de orada. İkinci bir cami daha mı var yoksa biz o kadar yakın mıyız? O kadar yakınız herhalde. Çünkü o çok da bir cami yok. Var da görmediysem benim salaklığımdır. Çünkü çok yakın. Ben şu köprüden geçip o tarafa doğru gitmeyi planlıyorum. Şurada bir yürüyüş yolu. Şurada da Grand Hotel Plovdiv diye bir şey var. Onun tam önündeyiz yani. Şansımıza da hep yaşlı teyzeler denk geldi ama normal şartlarda her zamanki gibi tavsiye edilir. Biraz mola vereyim, burayı boşuna çekmeyeyim. İşte dediğim gibi köprüye gidiyorum diye Happy diye bir yer var bakın. Bunun otelle alakası yokmuş. Ben de yeni öğrendim. İncirler küçücük, tam reçellik mi ne? Otel burası aslında. Aslında bizim Adana'daki Hilton'un ya da Sheraton'un pozisyonunda gibi bir şey ama fark burada onlar nehir kenarına kadar her yeri işgal etmiş durumda. Burada ama cadde var. Nehir yani yine halka açık herhalde. Çünkü mesela siz Taşköprü'den Merkez Cami'ye gitmek isteseniz o aradaki yol herhalde trafiğe kapalı ya, trafiğine. E o da normal çünkü bir sürü eşkıya geziyor, doğru. Gündüz bile gezerken insanlar tedirgin olurken orada gece gezen eşkıya, haydut, pezevenkler her türlü zararı verebilir ama işte ne bileyim, ona başka bir çözüm olması lazım normal şartlarda. Böyle ben burayı kapattım, oldu bitti gibi değil yani. Büyük bir şey, fena değil.
Ama burada aslında şeye göre sakin. Abim ısrarla bu tarafa da arabasına binecek herhalde. Ha, tamam. Böyle de yoksa dümdüz gidetmeye hazırlanıyordum yani. Dümbük üzerime geliyor. Tabii uzun yıllar geçtiği için biraz da hatırlamakta güçlük çekiyoruz. Belki de vardı da ben hatırlamıyorum yani. Benim tek hatırladığım, bak cami orada. Arkada bir cami, o kilise ama. Ha, cami gibi bizim Arap tarzı. Benim hatırladığım Plovdiv'de o ana cadde. Belki bir hafta falan kalmıştım yani. dört beş gün kaldım. O yolda gidip geliyorsun, kafeye oturuyorsun, milleti seyrediyorsun. Bir de işte dediğim gibi karşı tarafta bir Türk restoranı vardı. Belki hala vardır. Orada çalışan bir arkadaş olduğu için onu ziyaret, o çağırıyordu daha doğrusu. Yemeği burada ye falan pişman diye ben de gidiyordum işte. Ama sakin bir yol hatırlıyorum. Şimdiki şartlar biraz daha şey, daha böyle çarşımsı pazarımsı bir hava var. Tabii binalar yapılması da normal. Şöyle bir gösterelim. Bak bayağı bir şey var yani. Merkez var. Bak keşke gelip burada otursaymışım. Şu evler gayet güzeldi. Neyse videoyu çok uzatmayalım. Biraz mola verelim, sonra çekeriz. Yol sonunda böyle bir boşluğa çıktık. Kesinlikle böyle bir şey hatırlamıyorum. Çünkü yani belki vardı dediğim gibi, ben hatırlamıyorum. Güzel değişik bir bina yapmışlar. Şu tarz olduğu gibi tam komünizm işi ya. Başka hiçbir şey değil. Standarta bağlamışlar. Her yeri öyle bağlı. Şu bina yeni ama belli yani. Ama merkez şurası. Saat iki buçuk üç yönü gibi. Şöyle baktığımızda üç yönü gibi. iki. Deminki köprü. Nehrin bu tarafında su var gene. Öbür tarafta hiç yoktu ya. Ya da dediğim gibi iki gün evvel oraya kapalıydı. Belki şurayı açtılar. Kuvvetli geliyor şimdi. Bir şey çalışma varsa. Güzel. Güzel gözüküyor. Bak doğal ortam. Kapatıyorum, uzatmıyoruz. Öbür taraf tam doğal. Orada hiçbir şey yok. Köprüyü geçince böyle bir ortam çıkıyor karşınıza.
Bilmiyorum o şeye çıkıyor mudur acaba? Bu ara bunu da eklemiş olayım size. Şöyle gölgeden de gideyim. Şu köprüden geçerken üzerinde şu, tam şurada beş altı tane büyük büyük balık vardı yani. Biraz mola verelim. Bu taraf evler var. İşte parkın karşıdan görünüşü, şey, otelin bu. Burada oturmak keyifli olabilir çünkü nehre bakıyorsunuz. Evler biraz şey gibi ama kesin pahalıdır yani. Neyse bu kadar çektiğim yeter. Pauza veriyorum. Yolun karşısına geçtim. Orası nehir kenarı. Sadece nehir şeyi var. Suda biraz havalı bir şekilde geziyor. Onu da eklemek istedim yani. Çünkü o sanki onu çekiyormuş gibi bir durum oluştu ama çektiğimden değil. Ama denk geldi. Ayrı mesele. Yoksa böyle gezmek, doğal gezmek daha iyi. Bak ne güzel şeyler, ara sokaklar. Ağaçlık mis gibi. Şuraya bak abi. Bak adam spor sahası yapmış. Kaç tane basket potası var? Üç tane. Biz daha bir tane görmek bile ayrıcalık. Sonra seksen milyonluk ülkeden sekiz tane basketbolcu çıkaramıyorlar. Oradan buradan işte buralardan getirdikleri adamlarla iş götürüyorlar. Voleybol takımı da öyle. Yine mola vereyim. Evet. Şu ara sokaktan buraya çıktım ve cami, dediğim gibi bu camiyi görmemiştim. Ne kadar salat ya. Köprüyü geçer geçmez böyle bir cami daha. Gerçi gördüm de dikkatimi çekmedi. Vallahi yukarıda da bir camimiz var. Ama bu sanki şey gibi ha. Kiliseden bozma gibi şu tarz yapı. Şu tarz yapı resmen kilise işi. Sonradan minare eklemişler, cami yapmışlar öyle.
Belki de adamlar onun için de şey yapıyorlar. Saklıyorlar onun için. Şu parka girseydik ya. Aslında daha da çekim yapmayacağım. Çünkü zaten bundan sonrası bildiğimiz yerler. Bu Plovdiv'in bir diğer açısı olsun ve böyle de olayı kapatmış olalım. Eyvallah.